Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde nesne yönelimli programlamada zincirleme metot kullanımını göreceğiz. Ne işimize yarayacak bir örnek üzerinde göstermek istiyorum. Hemen bir class oluşturuyorum arkadaşlar. Class'ımın adı da kullanıcı kayıt olsun. Şimdi biz bu class'la oluşturduğumuz projeye kullanıcıları kaydettiğimizi düşünelim arkadaşlar. Bize hangi bilgiler gerekiyor? Örnek olarak isim, soyisim ve yaş bilgisini alabiliriz. Bunları protected olarak tanımlayalım. Direkt Türkçe yazalım ya, isim. İsim özelliğimiz olacak. Soy isim özelliğimiz olacak. Ve bir de ne özelliğimiz olacak arkadaşlar? Yaş dedik. Şimdi ben burada public bir metot tanımlayacağım. Public function isim ekle diyorum. İsim ekle. Ve bu bir parametre alacak arkadaşlar. Sonra bir tane daha public tanımlıyorum. Public function soy isim ekle diye bir metodumuz olsun. Buna da bir parametre göndereceğiz. Şimdi bu parametreleri alıyorum çünkü isim ekle metoduna ismini gireceğiz kullanıcının ve bu ismi eklemesi için işlemler yaptıracağız. Aynı şekilde soy ismi de ekleyecekse soy isim ekle metodunu da kullanacağız. Soy ismini de ekleyeceğiz. Yaş bilgisini girdiyse yaş bilgisini de ekleyeceğiz. Hemen bunu da buraya bir tane çoğaltıyorum. Bunu da yaş ekle yapalım. Yaş ekle. Yine bir parametre girecek. Yani demek istediğim şu arkadaşlar. Ben buraya echo par yazarsam ve burada bu sınıfı başlattığımı düşünelim. Kayıt diye bir değişkeni aktararak sınıfımı başlatıyorum. New kullanıcı kayıt diyorum. Sınıfımı başlattım ve kayıt altındaki neyi çalıştıracağım? İsim ekle metodunu çalıştıracağım arkadaşlar. Buraya da Şahin dedim. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi Şahin değerini alıyorum. Şimdi ben istiyorum ki burada Şahin değerini aldıktan sonra buradan devam edeyim. Diyeyim ki şu şekilde atıyorum soy isim ekle diyeyim. Buradan soy ismini göndereyim. Ondan sonra yaş ekle diyeyim. Yaş ekle diyeyim. Buradan da yaşını göndereyim. Şeklinde yani bunu bu şekilde zincirleme bir metot olarak kullanmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? İşte bu derste öğreneceğimiz şey bu. Şimdi ben burada şu şekilde yapabilirim. Buradan this derim.
name özelliğine gönderdiğim parametreyi atayabilirim. Buradan da geriye return this diyerek bunu ne yaptım arkadaşlar? Baştan alıyorum şimdi. Şimdi isim ekle metodunda bir parametre alıyorum. Burada gönderdiğim Şahin parametresi. Ve bu parametreyi burada tanımladım. Ben buraya niye name yazıyorum ya? İsim. Şimdi burada tanımladığım isim özelliğine buradan aldığım Şahin parametresini atıyorum ve bu değeri geri döndürüyorum. Sonra aynılarını diğerleri için de yapabilirim. Burası ne olacak? Soy isim olacak. Şunu silelim. Burası da yaş olacak arkadaşlar. Ne oldu? Artık bütün parametrelerimi alabiliyorum. Bakın zaten buranın rengi değişti. Artık çalışırım ben diyor. Ama bunu çalıştırdığımda tabii hata da vermeyecek ama hiçbir şey olmayacak. Şimdi bir de benim burada tamamla diye bir metot tanımlayayım. Public function tamamla. Bu da kaydı tamamlayacağımız kısım olacak. İşte şöyle düşünebilirsiniz. Buraya geldiniz. Burada veri tabanına kayıt ettiniz. Burada veri tabanı işlemlerini yaptınız. Ondan sonra da kullanıcıya bir mesaj döndürmek istiyorsunuz. Bunu hatta direkt echo ile döndürelim. Diyelim ki kullanıcı kaydı tamamlandı. Ve ben artık burada kullanıcının bilgisini gösterebilirim. Çünkü burada hepsini return ettiğime göre, yani bu soy ismi, yaşı ve isim değerlerinin hepsini burada return ettim geriye. Artık burada ulaşabilirim o değerlere. Nasıl ulaşabilirim? Yine this ile ulaşabiliyorum. This diyorum. İsim. Sonra yine nokta birleştirme operatörüyle bir daha this diyelim. Soy isim alalım. Ve yine this ile yaşı da alalım. Yaş. Şöyle arasına yaşınız bu olsun. Buraya da diyelim ki soy isim bu. Bununkini direkt buraya yazabilirim. İsim bu şeklinde yapabilirim. Şimdi ben bunu yeniliyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Kullanıcımı ekleyeceğim. Aldım bilgilerini. İsim ekle dedim. Soy isim ekle dedim ve yaş ekle dedim. Ve bunu tamamla diyerek veri tabanına kayıt işlemimi gerçekleştirebilirim.
Tamamla diyorum. Çalıştırıyorum ve kullanıcı kaydı tamamladı. İsim Şahin, soy isim Ersever, yaşınız 26 şeklinde bana cevap döndürdü. İsterseniz bir daha üstünden geçelim. Şimdi arkadaşlar, kullanıcı kayıt adında bir class oluşturduk. Bu sınıfın içerisinde 3 tane özelliğimiz var. 4 tane de neyimiz var? Metodumuz var. Bu özelliklerimiz protected olarak tanımlandı. Yani dışarıdan bunlara ulaşamıyoruz. Sadece buradaki metotların içerisinde kullanabiliriz. Şimdi dedik ki arkadaşlar, isim ekle diye bir metot oluşturduk ve bir tane parametre almak zorunda dedik. Bu parametre değerimiz bu sınıf içerisinde tanımladığımız isim özelliğini atıyoruz ve return this diyerek burayı geri döndürüyoruz. Şimdi elimizde artık isim var mı? Var. Şimdi soy isim ekle diyorum arkadaşlar. Bu da bir parametre almak zorunda. Bunu da soy isim özelliğimize aktarıyoruz ve bunu da return'e geri döndürüyoruz. Artık elimizde soy isim bilgimiz de var. Ve son olarak aynı şekilde yaş bilgisini alıp bunu da geri döndürüyoruz. Yaş bilgimizi de aldık arkadaşlar. Artık bilgilerin hepsi elimizde. Ve son olarak tamamla diye bir metot belirliyoruz. Burada işte veri tabanı işlemlerini daha geçmedik PDO'ya. Burada PDO işlemlerini yaptığımızı varsayalım. Ne yaptık? Veri tabanına kullanıcının adını, soyadını ve yaşını ekledik. Ve veri tabanı işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Nasıl tamamladık? Buradaki kendi tanımladığımız tamamla metoduyla tamamladık. Ve burada da artık elimizde olan bilgileri kullanıcıya gösterdik arkadaşlar. Bu kadar basitti. Ben burada atıyorum başka bir kullanıcı ekleyeceksem Fatma Ersever dedim, 26 dedim. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi bunda da kullanıcı kaydı tamamlandı şeklinde geriye değer döndürdüm. Bu kadar arkadaşlar kullanımı. Şu anda zaten bu şeylerin Object Oriented Programming'in son dersi arkadaşlar. Yani birçok şeyi öğrendiniz. Ne olduğunu, özelliklerini, nasıl kullanıldığını öğrendik. Ve arkadaşlar bu öğrendiğiniz bilgileri kullanmak tamamen artık sizin hayal gücünüze kalıyor. Neyi nasıl, ne şekilde kullanmak istediğinize bağlı değişir edindiğiniz bilgilerin yeterliliği. Şimdi ne yapacaksınız kendinizi geliştirmek için? Arkadaşlar açın büyük projeleri, ne bileyim WordPress projesini açın, OpenCart projesini açın. Ya içlerini inceleyin. Adamlar neler yapmış. Bir sürü insan çalışıyor üzerinde. Her yerden bir şey kaparsınız. Bir sonraki bölümde PDO derslerine geçiş yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Object Oriented Programming bu kadardı. Tabii projeler üzerinde bunları kullanacağız sonraki eğitimlerde. Şu an için bunları biliyor olmanız yeterli. Sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.